Tarih on dokuz Mart iki bin yirmi bir. Zaman sıfır
Yunanistan sahil güvenlik birimleri yedi göçmeni darp edip ellerini de plastik kelepçelerle bağladı. Ardından göçmenleri can yeleği ve bot olmadan denize atarak ölüme terk etti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu olayın görüntülerini sosyal medya hesabından paylaşarak tepkisini dile getirdi. Bakan Soylu açıklamasında Yunanistan sahil güvenlik birimleri bu gece yedi göçmeni darp edip eşyalarını alıp ellerini plastik kelepçelerle bağlayıp can yeleği ve bot olmadan denize ölüme attı. Sahil güvenliğimiz gece iki elli beşte iki göçmeni canlı kurtardı. Bir cansız bedene ulaşıldı. Kayıp olanları aramaya devam ediliyor ifadelerini kullandı. Soylu'nun paylaşımının ardından Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada Yunanistan unsurları tarafından darp edilip elleri kelepçelenerek can salı veya lastik bot olmaksızın doğrudan denize bırakılan yedi göçmenden üçünün kurtarıldığı, birinin hastanede hayatını kaybettiği, iki kişinin de cansız bedenine ulaşıldığı bilgisi yer aldı. Sağ olarak bulunan göçmenler tedavileri için İzmir Çeşme Alper Çizgen Akat Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. İki göçmen yaşadıkları korkunç olayı anlattı.
oldu. Görüntülerde kayıt altına alınmıştır.
Ben Ahmet Adam Muhammed. Çeşme'ye geldi on altı Mart. Gittik. Yunanistan'a gittik. Kios. Kios iki gün kalmış. Sonra telefonları, paraları hepsi aldılar. Duvarları yedi kişiniz. E, Attılar ayakları, attılar. E, elinden kelepçe var. Kelepçeleri şey e, sonra şimdi üç kişiniz, dört kişi nerede bilmiyorum. Bir kişi oldu gördüm ben.
Kayıp göçmen için arama kurtarma faaliyetlerinin devam ettiği bildirildi.